Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvam tam ölçü kivi reçeli tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yaklaşık bir kilo kadar olgun kivim var. Kivilerimiz sert olursa reçelimiz güzel olmayacaktır. Olgunlaşmış hafifçe yumuşak kivi kullanalım. Güzelce yıkayıp kabuklarını soyalım. Videoda gördüğünüz gibi sert kök kısmını da bıçağın ucu ile çıkaralım. Ve daha sonra dilediğimiz şekilde doğrayalım. Daha sonra üzerine yaklaşık sekiz yüz gram kadar dört buçuk su bardağı şeker ekleyelim. Tencereyi biraz sallayarak kapağını kapatalım. Daha sonra oda sıcaklığında bir gece bekletelim. Eğer ki çok sıcak bir ortamdaysanız buzdolabında da bekletebilirsiniz. Ve ertesi günü bakın gördüğünüz gibi kiviler kendi suyunu bıraktı. Üzerine çay kaşığının ucu ile çok az miktarda yeşil gıda boyası ekledim ben. Sizler gıda boyası kullanmadan da yapabilirsiniz. Daha sonra ocağa alıp güzelce karıştıralım. Reçelimiz kaynama noktasına geldi. Üzerine bir silme çay kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağı kullanmamızın nedeni reçelimiz pişerken çok fazla köpüklenmesin, parlak ve berrak olsun diye. Reçelimiz kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğu kadar üzerinden almaya çalışalım. Reçelimizin daha berrak olması için. Ben birkaç saniye kadar ocağın altını açıyorum. Yüksek ateşte kaynarken köpükler yüzeye doğru çıkıyor. Ve bu şekilde üzerinden kolayca köpükleri alıyorum. Sizler de isterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Köpükleri aldıktan sonra tekrar ocağın altını kısalım. Ve reçelimizi ara ara karıştırarak kısık ateşte kıvam alana kadar yaklaşık otuz kırk dakika kadar pişmeye bırakalım. Ocaktan almaya yakın üzerine küçük yarım limonun suyunu ekleyelim. Ve ara ara karıştırarak pişirmeye devam edelim. Reçelim yaklaşık yarım saattir pişiyor. Küçük bir tabağın içerisine suyundan bir iki kaşık kadar alıp derin dondurucuda soğutalım. Ve daha sonra kıvamına bakarak pişirme süresini ayarlayalım. Benim reçelimin kıvamı gayet güzel oldu. Yaklaşık kırk dakika kısık ateşte pişirdim. Sizler de kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlamalısınız. Reçelimizi ocaktan alalım. Reçelimizin kıvamını sizlere tam olarak göstermek istediğim için iyice soğuttum. Bakın videoda da gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Reçelimizi servis tabağına alalım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.